İnsanın kedisi çalınca çok üzülür. Siz de hiç yaşadınız mı?
Çaldılar kedimi, çaldılar kedimi, çaldılar kedimi, çaldılar. Kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular. Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar. Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar. Kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular. Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar.
Arkadaşlar böyle çaldılar. Daha anlatmayayım şarkıyla. Ben o abiye bilirim. Konteyner evimi çaldılar. Çaldılar konteyner evimi de. Sana örümcek ev vereceğim dediler. Ben de verdim tapusunu mal gibi. Ben nasıl bileyim, hemen o pet shopçu abiye sorarım ben. <laughs> Benim de kedim olsun. Aa, kedim. Hınzır. Siz durun, siz durun. Siz durun. Ben sizi patronunuza demezsem. Kardeşim, kedimi siz mi aldınız? Merhaba dostum diyor ya. Geç geç. İlla şarkıyla mı anlatayım? Kedimi çaldılar. Siz mi aldınız? Biz aldık. Ne diyorlar? Ver kedimi. Patronunuza derim ha sizi. Ver, illa şarkıyla mı anlatayım? Senin kedin çaldığından hissetmez miydin? İlla şarkıyla mı anlatayım ha? He?
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar. Kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular. Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi Çaldılar kedimi, çaldılar. Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar. Kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular, kutuya koydular. Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar.
He? İlla şarkıyla mı anlatayım he? İlla şarkıyla mı anlatayım? Seni patronuna şikayet ederim. Ben şimdi birazdan gideceğim. Sen de bileceğim. Ne oynuyorsun bakayım? İşte sen oyunu oynuyorsun.
Ne olmuş lan? Oynarım gerizekalı kafa.
Dur lan ben senin patronuna derim. Açın lan kapıyı. Açın.
He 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 kapalı.
Durun lan ben size bilirim. Benle bir de dalga geçiyor adam ya. <laughs> Ben size bilirim. Size bilirim pet shopçu dükkancılar. Size ben bilirim ama. Bilirim. Siz durun. Sizi şikayet edeceğim belediye başkanına. Siz durun. <laughs> Hemen gidiyorum ben. Görürsünüz siz şimdi. Veriyorsunuz mu vermiyorsunuz mu? Görün. Kedimi verin yoksa intihar ederim. Kedimi verin. 10, 9, 8, 7. Kardeşim dur değmez. Kim dedi onu? İstemiyorum gidin. Kardeşim kim dedi onu? Söylemeyin diyorum. Sana köpek veririz. Benim hiç köpeğim olmadı. Tek kedim oldu. Kabul verin. Ama ben kendi kedimi özledim. Kardeşim. Herkes öldüğünde acı çekmeli, acı çeker. Ne olur bizi de anla. Tamam, bekliyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
2, 1, 0. Kardeşim arkanda. Nerede? Aa, burada. Benim köpeğim oldu. Köpeğim oldu. Senin adın Mini olsun. Mini. Mini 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 mini. Mini mini mini. Benim de bir köpeğim oldu. Arkadaşlar köpeğim oldu benim. Arkadaşlar. Ama konteyner evim çalındı. Ona ne diyeceğiz? Belediye başkanı nerede ya? Hemen kızağımı beklemeliyim. Orada kızağım. Kızak mobil. Belediye başkanına gideceğim. Kızak mobilim geldi. Hemen binmeliyim şuraya. Binilmiyor mu? Kardeşim ben de geliyorum. Tek zenginler mi binebiliyor? Adaletsizliğin böylesi mi? Evet öyle. Sizi anlamazlar. Arkadaşlar yarına görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlulukla kalın. Bay bay. Kedinizi de sakın kaybetmeyin. Konteynerimizi de. Kimse size örümcek evi vereceğim derse kabul etmeyin. Yalandır, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.